Selam gençler, hoş geldi. T F T'de yeni yama geldi. Hepiniz biliyorsunuzdur. Yamada ben akademi oynayacağım. Akademi yamalarda da genelde tercihim oluyordu. Yamada da özellikle tercihim olacağını düşündüm ve e, web sitelerde yaptığım araştırmalara göre de baya baya aldı başını önde gidiyor gibi.
Meraklerimizi
Bakalım nasıl bir süreç beni bekliyor? Bu benim e, bu yamada oynayacağım üçüncü oyunum. Bundan ön-, önceki oynadığım oyunlarda çok sağlam bir şekilde dayak yedim. Umarım bu videoyu çekerken de bu şekilde bir dayak yemiş olmam. Ya almayacağım. Seviye atlarında olabilir. Ras-, rastgele bir amblem kazanırsın. Her aşama başlangıcında rastgele bir amblem olamaz. Niye? Çünkü ben o kadar iyi bir oyuncu değilim. dört aşama başlangıcında dört farklı şampiyon. Yani oyunu gerçekten iyi bilseydim şu ortadaki tarafa koyabileceğim bir şey biraz ayakta durursa ben de evet altın kazanırım. Taktik buydu. Biraz dayak yiyeceğim ama bunların hepsi benim bir stratejimin bir parçası. <laughs> Sorun yok yani. Sen de gel.
Dünya yeterince karanlığa boğuldu.
Biraz daha iyi tanklaması için bekçi sokmalıyım yani. Eğer, yani pek beğenmedim ama. Ah, hurdacı paralık. Üç paralıkları severim. Direkt yaptım mı? Yaptım galiba. Öyleyse daha iyi. Hem A S özelliğini açmış oldum. Ama sanırım o maksimum site yapamayacak ya. Rakip biraz güçlü. Hadi. iki yaptı. Güzel. Hepsi bir para. Bir altın içinde. <laughs> Akademi yapamıyorum şu an. Bunun sebebi akademi oynayan başkaları mı var? Kavgacı, hurdacı, otoma, otomaton mu, otomatan mı ne yazıyordu göremedim. Hala Ezreal geldi. Bir tane nöbetçi açmam lazım. Şey verebilir mi Ezreal'e? Zaten neredeyse gücü var, sorun almaz. Ama Leona stack kasamadı ve altın kazandıramadı bana, kötü oldu. Tane beş yüz kalkan kazanır. Kalkan bitişindeki takım arkadaşlarının aldığı hasarın yüzde elli kadarını ona yöneltir. Kalkanın süresi dolduğunda şeklindeki bir alana. Ben hariç herkes herhalde beş level. Bir söyleyeyim mi? Baya baya şey oldum. Altın şöleni oldu bu oyun. Ne de işime yarar. Hava şunu verebilirim. Bir tarafta Leona'nın biraz daha iyi tutmasını istiyorum. Bu eşya Leona için pek doğru tercih mi değil. Çünkü hani kalkan açtığında zaten mana dolduramıyor. Yani bunu Leona değil de başka birisine versem daha doğru ama veremiyorum. Vardı gelmez.
Sistemi hackleyelim.
Yok mu Leona'daki itemlerin hepsini bir anda işte altınını kaybedersin. Oyunculara karşı altı çatışmadan sonraki ilk altın miktarının yanı sıra fazladan yetmiş altın daha kazanırsın. Altınlarımın hepsini kaybetmek aa, mantıklı değil ya. Altın gerekiyor buna. Buna da taraf tutması gerekiyor vazgeçtim. Bana bir tane akademi yapabilir miyim bununla? Akademi oluyor mu bununla? Nöbetçi, çukur dövüşçüsü amblemi.
Kavgacı, vizyoner, pusucu, havancı.
Her sistemin bir zayıf noktası.
Havancı yapabilirim. Yani bana zırh lazım. Eğer, pardon zırh diyorum. Saldırı hızı ile ilgili bir şey yapmak istiyorum. Sen en uzakta durmalısın. Çünkü en düşük takım arkadaşın atıyormuş. Hmm, ben en uzağa atıyor diye düşünmüştüm. Ezreal'den hiç para gelmedi bana. Ezreal para kazandırmıyorsun. Ne işe yarıyorsun Ezreal? Ben Corki'yi düşürmek istiyorum. Ben tek kılıç lazım. Gitti. Yapma özelliği Ezreal lazım. O Swain zaten sokacağım. Ezreal para kazandırdı oley. İlk defa. Bu arkadaşı dövebilirim. Kazandım. Yani bir tane daha level al. Hayır. Aa, Zoe çok tatlısın. Yani bir level daha aldık. Şimdi içeriye bir Onayla dönde durun. Ay, şey. Karakterin gelmesi baya baya erken oyunda çok iyi. Ben de bu itemleri nasıl kullanabilirim? Seni zaten düşüreceğim ben. Şöyle yapacağım. Sen nesin? Asisin ki bu bana lazımdı. Özelliği açabiliyor muyum? Var mı? Var. Yani şöyle veriyorsun. Şöyle veriyorsun. Evet oldu. Sonra da ön tarafa verip tanklamalarını isteyeceğim. Yani Jinx'e ne lazım? Bence Jinx'e saldırı hızı iyi gider ya. Vermemizi istiyor ama bana bu doğru gelmiyor. Söylediği için şu an bunu yapacağım. Yani mana diyor. Ben şunu vermeyi düşünüyorum. Burada bir tane sorun var. O da şu. Jinx gelmiş vermiş olduğu özellik. Lux'u bir işe yaramıyor. Lux'u düşüreceğim. Jayce gelecek ya, Jayce'e vereceğim onu. O yüzden öylesine verdim. Oo, Jinx. Ne yaptı? Yine cız. Baş, ne? Patlangaç. Patlangaç yazıyor, yanlış okumuyorum. Ölüm roketi hat üzerindeki rakiplere fiziksel hasar verir ve onlara bir nokta yirmi beş saniyeliğine sersem. Patlangaç rakipleri bulunduğu tüm roket hattının merkezine doğru bir roket fırlatır. Ve hmm, hasar verir. Ön tarafım aşırı derecede güçlü. Arkaya zaman kazandırıyorlar.
Şerefinle ölmeye çalış.
Oo, bir şey söyleyeyim mi? Jinx'in yani benim kompumla Jinx'in alakası yoktu. Ben akademisyen oynayacak o an bir anda Jinx carry oldu. <laughs> Ve bir tane daha Jinx alırsam iki level yapacağım. Bence level'i oynayabilirim. Yani canım iyi. Sürekli ganimet de geliyor sağdan soldan. Ama bana Jayce lazım. Tabii Jayce'i bana bırak. Öncelikle şu gidecek. Sonra LeBlanc'la Jayce bir tane fazlalığım var. Ama o A verdiği için tutuyorum değil mi? Evet. Girerse Jayce, Jayce A C veriyordu diye hatırlıyorum ya. Veriyordu değil mi? Evet. Ne? Jayce iki level yapmak yok mu bir anda? Belki gelir yerden yapmayacağım ya. Emur da geldi. Tamam, belli oldu, level almalıyım. Yo. A C'yi düşürebilirim çünkü A C benim için o kadar önemli değil. Hayır, düşüremem çünkü A C önemli. Jinx'im var.
Ha, bu ne? Rakipleri katledildiğinde yirmi beş mana kazanırsın. Hayır. Tamamlanmış eşya kazanırsın. Hayır. Alt etme halinde bir sonraki hedefin bütün beş altın kazandır, kazandırsın. Kazandırsın. Yanlış okumuyorum. beş altın kazan. Artış kazansın. En fazla yüzde kırk olacak şekilde rakip altın başı yüzde bir. Sanırım Jinx carry olacak. Evet, Jinx carry olacak. Level oynuyoruz. E, Hammer'ı sokarsam içeri hem ne olur? Ya şu Jinx'i iki level yaparsam var ya. Oy oy oy. Kaçta bulmuş Jinx? Zeri de arkada fulllemiş. Zeri'yi üç yapacak galiba ama iki paralı. Ve bana hiç Illaoi daha gelmedi. Bayağı bir iyi bir durum diyor. Ön tarafın çok güçsüz olmasına rağmen yani ön tarafı nasıl düşüyor? Ona çok mu hasar tanklıyor? Oğlum bu kadar iyi bir tank olduğunu bilmemiştim. <laughs> Aa, burada bir tane eş- eşya var. Yani şey söyleyeyim mi? Ben hani ilk dördü bıraktım. İlk birinci ya da ikinci kesin olacağım. Belli oldu. Şu an Jinx'i ya da Jayce'i iki level yapacağım. <laughs> Şampiyon çoğalt. İyi almalıyım. Illaoi. Ace geldi. Corki'lik bir durum yok. Corki'yi niye ben buraya koymuşum? Geldi sonra. altı yapamıyorum zaten. Ve Leona'daki itemleri alıp Illaoi'ye vermeliyim. Ön tarafım düştü galiba. Elendi mi? Elendi. G G. Buradaki itemi vereceğim. Sana verelim. İtemleri alalım. Şöyle araya alayım. Tamam. İlerliyorum. Ee, bu vakitten sonra karakterlerimin levellerini yükseltmeyi oynamalıyım. beş paralık gelsin havuzdan. Jace taşımış bu arada. Bu arkadaş da dokuz level ama bunun ekonomisi Corki üçlemeye çalışıyor gibi gördüm orada bir daha. Ne? O ne işe, ne işe yaradığını bulamadım. Arkadaş Corki üçlemeye çalışıyor. O yüzden gelen Corki'leri almalıyım. Seviye çıktı. Yalnız Jinx'i niye iki level yapamadım hala ben?
Ödenmeli.
Neye koy? Hayır, elim kaydı. Aman Allah'ım, elim kaydı. Ve ne Ezreal aldım. Hii, yaptığım hataya bak. Yaptığım hataya bak. İnanamıyorum. Level Jinx'im vardı ve yapamadım. Sanırım kaybetmeye mahkum oldum. Kaybederim bu oyunu ben. Abi Jinx niye gelmiyorsun? Corki üç yapacak gibi. Jinx gelmiyor ama Jayce sürekli ben buradayım diyor. Değil de artık üç olmayacak zaten, belli oldu.
Üçe kadar sayacağım.
Ben bunu şu an kazanırsam rakibim eğleniyor gibi ya. Aa evet, ben şu Corki'yi aldım, üçüncü level yapamadı ve kaybetti. Kazandım. Kazandım. Evet. Güzel bir oyundu. Jinx taşıdı. Jinx'lik bir durum yoktu oyunda ama taşıdı yani beni. İzlediğiniz için ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.